Merhaba arkadaşlar, iki gündür evde yoktum. Bu kapı açık kalmıştı. Tabii toz, fırtına vesaire girmiş içeri ama o mühim değil. Geldiğimde şok oldum. Bakın karıncalar minik minik yol yapmışlar. Tam bu kenardan yürüye yürüye gidiyorlar. Bunların e, geliş kaynağını henüz bulamadım. Nereden girdiler, nasıl girdiler bulamadım. Ama evin içerisinde böyle boylu boyunca yol yapmışlar ve yürüyorlar. Tabii ki daha önce de başıma gelmişti. Çünkü birinci katların genel problemi bu. Birinci katlara arkadaşlar karıncalar gelebiliyor. Benim balkonumda da çok fazla çiçek olması dolayısıyla sanırım bu da onları cezbediyor ve içeri bir şekilde giriyorlar. Yerlerde en ufak bir kırıntı kalsa, en ufak bir ekmek parçası kalsa bile birinci katlarda bunu karıncalar hissedebiliyor. Bakın yürüyorlar. Onlara kimyasal vermek asla istemiyorum. Zarar vermek asla istemiyorum. Bu yüzden daha önce de hem İzmir'de de kullandığım ve gerçekten çok etkili olan bu yöntemi size anlatacağım. Öncelikle evi güzelce temizleyeceğim, süpüreceğim ve sileceğim. Normal hangi deterjanla siliyorsanız silin arkadaşlar. Önce bir süpüreceğim tabii ki. Süpürdükten sonra, çünkü kalmasını istiyorum karbonatımın. Bu bildiğimiz karbonat arkadaşlar. Pastalara, keklere kullandığımız bildiğimiz karbonat. İngiliz karbonatı da olur, normal karbonat da olur. Ama kabartma tozunun içerisinde bazı maddeler olduğu için bu hazır paketlerde satılan kabartma tozlarını ben kullanmıyorum. Ee, normal aktarlardan, açıktan alın arkadaşlar. Emin olun daha ekonomik ve daha güzel kabarıyor pastalar, kekler, börekler. Bu yüzden açıkta karbonat alın. Böyle beş liralık on liralık alsanız bir sürü yapıyor. Karbonatı bu şekilde karıncaların geldiği yöne şu şekilde temizledikten sonra, çünkü bir iki gün kalmasını istiyorum. Şu şekilde döküyorum. Karbonat asla karıncaları öldürmüyor. Fakat onların yol, tam yol çizgisine koyun arkadaşlar. Onların gitmesini, bakın şaşırdılar. Onların gitmesini sağlıyor. Kesinlikle bir daha aynı izden yürümüyorlar. Bir de karıncaların genel bir özelliği var biliyorsunuz. Yürüdüler mi hep aynı yoldan yürüyorlar. Bir de yol değiştirmiyorlar yani. O yüzden karbonat en etkili yöntem. Bakın hemen durdular. Yani e, geliş yönlerini değiştirdiler bile. Tabii ki bu e, karbonat evlerimizi sürekli süpürdüğümüz ve hani sürekli temizlediğimiz için kalmıyor. Fıs fıs da yapabilirsiniz. Şöyle fısfısın içerisine koyup, şöyle bir şişenin içerisine koyup arkadaşlar, alır, almaya çalışacağım, pardon. Şöyle şişenin içerisine de koydum. Fıs fıs yaptım. Şu şekilde sıkabilirsiniz kenarlara. Karbonatlı su hem öldürmüyor hem de katiyen gelmiyorlar karbonatlı suya. Böyle bir litre suyun içerisine yaklaşık iki çay kaşığı koydum.
E, eritin onu güzelce, her yere fısfıslayın. Hem karbonat temizleyici de bir madde, yani parkelerinize ya da taşlarınıza asla zarar vermiyor. Sadece karıncalar bu karbonat kokusuna ya da içindeki içeriğe gelmiyor dostlar. Çok etkili bir yöntem. Bakın hemen o yol güzergahı değişti. Tabii kalanlar nereye gitti belli değil. Ama gelmeyecekler bu daha bir daha bu çizgiye. Bakın hatta şu kenarda yığılmaya başladılar. Bakın burayı gelmiyorlar. Görüyorsunuz bir kısım orada kaldı. Şu ara döktüğüm boşluktan yürümüyorlar arkadaşlar. Hatta yol değiştirmeye başladılar bile sanki. Bu yöntem çok etkili. Normal karbonat dediğim gibi açıkta satılan karbonat alın ve ister böyle toz halinde serpin dursun, bekleyin. Ölmüyorlar. Kesinlikle karıncalara da zarar vermiyoruz. Doğal yöntemle karıncaları uzaklaştırıyoruz. Şu şekilde. İsterseniz fıs fıs yapın. Ee, böyle görünsün beyaz beyaz istemiyorsanız ben bazen öyle yapıyorum. Fıs fıs yapıyorum. İzmir'de birinci katta çok problem yaşamıştım arkadaşlar. O zaman onlar kocaman kocaman karıncalardı. Yine kaçırmıştı. Burada ikinci başıma geliyor. E, fakat karbonatın etkisi silmemizle ya da temizlememizle beraber gittiğinde yine gelebilirler. Bu yüzden düzenli olarak böyle haftada bir, iki haftada bir karbonat sıkabilirsiniz. Ya da böyle e, gelen köşelere karbonat dökerseniz, eğer karıncaların geldiği yerleri de bulursanız karbonat dökerseniz asla gelmiyorlar. E, çok denedim ve gözlemledim. E, birçok o, karınca ilaçları vesaire satılıyor. Almak istemedim. Bu yöntemi bir deneyin arkadaşlar. Ben de etkili oldu. Bu karıncaları kaçırdım, minik karıncaları. Bakın hala o yol üzerinden geçmiyorlar. Bakın başka <laughs> yerlere yığıldılar. Şu an kaçacak yer arıyorlar. Bu onları kaçıran bir yöntem. Asla öldüren bir yöntem değil. Kaçıran bir yöntem. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Temizlik yapacağım ve temizlikten sonra geldiği köşeleri tespit edeceğim. Ee, yeni bir bina olmasına rağmen dediğim gibi birinci kat olması ve çiçeklerimin çok olması ya da belki bir yere bir kırıntı düştü göremedim. Ona geldiler. Önce kaynağı bulacağım ve kaynağı direkt zaten böyle toz halinde dökeceğim. Temizlikten sonra da fıs fıs yapacağım. Biraz kenarlara dökeceğim. Karbonatın hiçbir zararı yok. Zaten temizlik maddesi olarak da kullanıyoruz dediğim gibi. Bakın orada geçiyorlar arkadaşlar ama bu tarafa katiyen gelmiyorlar. Bakın hiç kadraja girmediler şu anda. Çok etkili. Mutlaka deneyin dostlar. Sizin de evinizin içerisinde karınca problemi varsa karbonatı denemenizi tavsiye ediyorum. Başka yöntemlere gerek yok. Tabii eğer çok ciddi boyuttaysa o yuvaların deliklerini kapatmanız daha iyi olur. Alçıyla ya da bir betonla, çimentoyla kapatın önce. Çünkü kapatırsanız daha iyi olur. Ya da böyle dediğim gibi bulduğunuzda o nereden girdiklerini evin içerisine bulduğunuzda karbonatı serperseniz kesinlikle çok etkili oluyor. Tavsiye ediyorum. Bu şekilde açıkta alın dostlar, deneyin. Hala bakın o bölgeye gelmediler. Bizzat hepimiz gördük.
Böyle arkadaşlar, bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu hepimizin başına gelebilir bir sorun. Ve hala <laughs> gelmiyorlar. Bakın yığıldılar oralara. Kaçışıyorlar, <laughs> hala buraya gelmediler. Gerçekten karbonat çok etkili arkadaşlar. Her şeyde kullanıyoruz. Karıncaları da öldürmeden kaçırmak için en iyi yöntem bu dostlar. Hepinize sevgiler.